Herkese güzel hafta sonları diliyorum. Hafta sonlarınızı hep beraber güzel bir etkinlik ile değerlendirebilirsiniz. Bugün bizler de Ahmet Bey, İrfan Bey, Kısmet Hanım ve ben ne yapabiliriz sorusuna güzel cevaplar bulduk. Evet, şu an tam ortada gördüğünüz muhabbet ekseninde yapılan bir Aydın çikolatası. Sosyal medyada başka yerlerde Dubai çikolatası diyorlar ama biz bugün Aydın olarak Aydın muhteşem muhabbet çikolatasını yaptık. Muhteşem, evet, e, çiğ köftelerimizi hazırladık. Ve şuradan bir tane Ahmetciğim bana bir marul yaprağı ver. E, nasıl yiyeceğiz onu da böyle göstereceğim. Mu- muhteşem bir çiğ köfte. Acılı tadını, içindeki güzel malzemeleri kendiniz koyabilirsiniz. Biz biraz organikçi, yağımız, tuzumuz, her şeyimiz doğadan olduğu için muhteşem bir çiğ köfte. Akabinde tabii ki sizin bilindik olan Dubai çikolatası, bizim ise Aydın çikolatasını yiyeceğiz. Tek kelimeyle muhteşem. Sizin için de bir tane yiyeceğim.
Şimdi
Evinizde sizler de yapabilirsiniz inşallah. Şimdi kırma işlemini Ahmet Enes Bey'e bırakıyoruz. Ahmet Enes'ciğim buyur, şöyle güzel bir kır bakalım.
sesi iyi dinleyiniz.
Oo, muhteşem. Muhteşem. Evet, sizin için de birazdan yiyeceğiz inşallah. Evet. Buzlukta dondurmanızı tavsiye edeceğim. Sonra da buz, buzdolabına geçirmeniz önemli. Harika. İçini de gösteriyorum. Şöyle açarak göstereceğim. Hmm, tek kelimeyle enfes. Güzel günler, güzel hafta sonları diliyorum.